Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte bütün bloklarla bridge yapacağımız Bedwars'a hepiniz hoş geldiniz. Hadi bakalım başlıyoruz. Oyunumuz başladı sevgili kardeşlerim. Şimdi yan tarafa gidebileceğimiz bloklar yünler, terakotalar ve tahtalar olacak arkadaşlar. Hep beraber başaracağız bunu. Bütün blokları kullanacağım. Midi topladıktan sonra obsidyen mobsidyenle de rakiplere gideceğim. Ama şimdi önceliğimiz alabileceğimiz bloklar, paramızın yetebileceği bloklarla gitmek istiyorum. Mesela terakota, yün, ondan sonra arkadaşlar e, tahta, o şekilde gideceğiz. Öyle yapacağız. Şimdi bakalım menüyü açalım, terakota alalım, bundan alalım, bundan alalım ve delilik başlasın. Tahta başlıyoruz. Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti? <laughs> Falan. Tahtayla yaptık. Birazcık da yünle yapalım. Birazcık da yünle yapalım arkadaşlar. Sıkıldım, terakotaya geçiyorum. Bana ne, ben böyle istiyorum. Oo bir dakika, dur dur dur. Sakin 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 sakin. Vallahi rakip de geliyor ya. Rakip de geliyor ya. Rakip de geliyor. Rakip rakip. Of, düşmedim ha. Yine bir starlık orada konuşturduk. Yine bu orada starlık. Yine bu orada starlık konuşturduk arkadaşlar. Selam kankacığım, bak arkandayım, gördün mü? Ya buradayım bak. Ya ya. O neymiş, o neymiş? Of. Güzeldi. Şimdi kardeşlerim buradan şunu bir atalım bize en iyisi. Ee, ben bir tahta, terakota falan filan bir alayım. Sonra bir buradan bir diamond'a git gel yapayım. Ondan sonra da artık merkeze gideriz. Birazcık terakota, birazcık böyle şunlardan, yünlerden, münlerden, birazcık tahtalardan böyle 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 bütün blokları kullanarak yapacağız. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve enteresan fikirleriniz falan varsa da bana yazmayı unutmayın. Çok eğleneceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Aa, bir dakika dur, düşüyorduk az kalsın. Heh, başlıyoruz. Bütün blokları gördüğünüz gibi kullanmaya çalışıyorum elimden geldiğince arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi merkeze gideceğiz. Daha money'i birazcık düzeltelim. Sonra cam alacağım. Cam falan alacağım arkadaşlar. Bak tahta kullandık, yün kullandık, terakota kullandık. Birazdan endstone'lar, camlar kullanılacak. Ondan sonra obsidyenler falan da kullanılacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yes. Gelelim buraya bir. Birazcık böyle terakota merakota da kullanalım arkadaşlar. Ayıp olmasın. Heh, tamamdır. Bayağı iyi. Topla babali burayı. Üçer tane mi? Çok iyi. Gidelim bir kendimizi böyle bir setleyelim falan. Böyle güzel bir setimiz metimiz korumamız falan bir olsun. Ondan sonra da artık rakiplerimizi bitirirken midi tekrar topladığımızda obsidyen falan finalde gideceğimiz rakibi obsidyenle birlikte gideceğiz. O zaman çok daha tatlı olacak işte. Şimdi cam falan alırım ben. Endstone alırım, cam alırım. Ondan sonra bir korumamızı basarız. Ondan sonra gideriz artık. Harika. Gel bakayım sen buraya. Bir cam alalım senden. Ee, aldık aldık. Bir endstone alacağız artık arkadaşlar. Tahta alalım. Tahtamız kalmamış çünkü. Bunları al, bunları al, bunları al falan filan arkadaşlar. Güzel. Tamamdır. Blokları böyle yerleştiriyoruz.
Ondan sonra ama bir tane daha buradan ne alalım? Endstone alalım. Kullanmadığımız endstone bloklarıyla gideceğiz şimdi rakiplere. Aa, merkez toplayan birisi var. Kullanmadığımız endstone bloklarıyla bir gidelim. Ondan sonra rakiplerimize birazcık map'i dar edelim arkadaşlar. Bridge konusunda bütün blokları kullanacağım. Cam falan da aldım zaten. Hop, selamünaleyküm kankacığım. Selamünaleyküm kankacığım. Oturarak P V P yapılmaz. <laughs> Oturarak P V P yapılmaz. Şimdi buradan yeşile gideceğiz. Yeşile giderken bir cam kullanalım. Yeşile giderken bir cam kullanalım. Birazcık endstone kullanalım. Birazcık endstone. Hoppa. Tamamdır. <laughs> Ne yapıyorsun Erşen abi? Ben de bilmiyorum abi ne yaptığımı. Şuradan bir gelelim. Endstone. Endstone. Birazcık yün. Birazcık yün. Birazcık yün. Birazcık e, terakota. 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 Ondan sonra birazcık da cam. Vay be. Biz sana böyle bir tahta. Tahta da kullanalım. Tahta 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 tahta. Vay be, biz sana gelelim böyle. Ponçik ponçik. Sen bizi oradan git bizi kır. Vay be. Oğlum envanter blok dolduran. <laughs> Envanter blok doldu. Tamam, birazcık da altın elma alalım ee, artık buradan. Bunu da kaldırdık. Tamam, güzel oldu. Arkadaşlar hadi gidelim merkeze. Dalalım birazcık herkese. Ondan sonra haydi obsidyenle obsidyenle yol yapacaktık. Yapalım o zaman. Yapalım o zaman, obsidyenle falan yol yapacaktık. Yapalım ya. Kullanalım abi. Her şeyle bridge yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Yani biz de kullanmadığımız blok kalmadı arkadaşlar. Manimiz yettikçe aldık abi bütün bloklardan. Her bloktan elimizden geldiğince almaya çalışıyoruz. Buradan bir sekiz tane daha çıkacak. Biz sekiz tane daha obsidyen kullanır mıyız? Kullanırız. Neden kullanmayalım abi? Diğer emerald'ları, diamond'ları alırken tabii ki de kullanabiliriz. Yapıştır gelsin abi. Cam kullandık, yün kullandık, endstone, tahta ve artık arkadaşlar obsidyen de kullandık vallahi. Kullanmadığımız hiçbir blok kalmadı. Süperdi. Rakiplerle kapışırken tabii ki de birazcık şöyle e, şundan al, bundan al, ondan sonra gel bundan al, bundan al, bundan al, bundan al. <laughs> Hepsinden aldık. Gelelim bir de buradan obsidian alalım. Tamamdır. Ya chat, ben size bir şey söyleyeceğim. Bizim bu krallık halis mi? Bizim bu starlık halis mi? <laughs> Ya abi bütün bloklarla bridge yapma challenge ya gerçekten. Camdır, endstone'dur falan filan. Hepsinden var ya. Ne yapıyoruz biz abi? Biz neden böyle şeyler yapıyoruz? <laughs> Şuraya bakar mısın? Hepsinden var ya. Envanterimde olmayan var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı yok. Hepsinden var envanterimde. Terakota ben bu aralar pek kullanmadım. Terakota birazcık kullanayım. Bu sıralar terakotayı birazcık ihmal ettik arkadaşlar. Hadi terakota bir de bridge yapalım birazcık. Bridge, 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 bridge. Obsidian koy araya. Bir tane tahta koy araya, hop. Şuradan gel abi, buradan hemen cam koy aralara birazcık. Birazcık da yün. Hop hop hop, birazcık da endstone. Arkamdan geldi. <laughs> Ne yaptığımı anlam veremiyor. Ne yaptığıma bakıyor. Öncelikle ne yaptığıma bakıyor. <laughs> Anlam veremedi. Anlam veremedi. Ne yaptığıma bakıyor böyle. Ne yapıyor? Kaç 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 deli bu kaç. <laughs> Falan diye bana öyle bakıyor ya. Chat haydi bakalım, şimdi ikinci partımızla başlıyoruz ve hemen yan tarafa doğru geçeceğim. Birazcık şurada manileri biriktirelim ve hemen yan tarafa doğru geçelim arkadaşlar. Maniler gelsin. Money money aldık bunları, tam alamadık tam, bir dakika dur. Biz terakota mı alacağız bir de? Terakota aldık mı? Alamadık. on iki tane gerekiyormuş. Şimdi aldık o zaman. Şöyle biz bir yükselelim. Merhabalar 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 merhabalar. Sen bize bir git istiyorsan şöyle bir hop. Gidebildin mi? Gidemedin ya da ya. Evet, gidememişsin gidememişsin. Evet. Geldik. Selamlar, nasılsınız beyefendi? Nasılsınız? Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Sizi bridge yaparken bayağı iyi gördüm. Sizi bridge yaparken bayağı iyi gördüm abi. Hemen buradan tahtayla şuraya gidelim. Ve tahtayla da birazcık buradan malzeme alalım. Ondan sonra terakotayla da birazcık buraya gidelim. Bütün bridge'lerimizi yapıyoruz. Bütün bloklarımızı kullanıyoruz. İlk partta gördünüz. İlk partta görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bir tane koruma yapalım. Şuradan bir e, yün de kullanalım. Heh. Şu bridge'in haline bak. Şu bridge'in haline gel bir bak. Gelelim abi buradan. Bir tane bundan alalım. Bundan alalım. Sonra gelelim bunu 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 bir karışık kullanalım şimdi merkeze giderken. Döndüğümüzde endstone tahtayı ve diğer blokları da eklemesini yaparız artık. Mor da bizi kırdı. Q D X. Tamamdır kanka. Hayırlı uğurlu olsun, bizi kırdığın için teşekkür ederiz sana. Şimdi gelelim buradan birazcık daha terakota ile yapalım yolumuzu. Ondan sonra merkezi toplamaya başlayalım. Evet. Arkamdan gelecek o. Hemen bir yiyeyim. Sonra gelelim buradan sana bir dalalım ya şöyle bir. Mümkünse şöyle bir dalış stili, şöyle tüpsüz bir dalış stili. Tüpsüz. Tüpsüz bak, tüpü olmayan bir dalış stili. Tüpü olmayan bir dalış stili yapalım size. Tüpü olmayan bir dalış. Tamamdır, teşekkür ederiz. Ee, bazen tüpler olmayabiliyor. Tüpü evde unutabiliyorum ben. Öyle olabiliyor yani. Onu sorgulamamak lazım. Bazen tüpsüz olabiliyoruz. Forma ikimizi de yaptık şuradan. Şimdi o zaman bridge zamanı geldi. Bunu al, bunu, bunu, bunu yaptık. Tamamdır şimdi. Arkadaşlar bir saniye, şunu da üçe alalım. Tahta tamam. Endstone tamam. Cam tamam. Evet. Bunları daha sonra kullanırız. Endstone ve camı da aldık abi buraya. Kullanmadığımız bütün blokları kullanacağız. Ve birazdan da arkadaşlar ne kullanacağız biliyor musunuz? Obsidian. İlk partta zaten yapmıştık da. Gene de ikinci partta da yapalım. <laughs> Beni mi kovalayacaksın kanka? Kovala kovala dur. Bir dakika ben geleyim de. En iyisi sana. Sana bir böyle bir, bir Minecraft dersi verelim ya. Sana şöyle bir Minecraft dersi verelim ya. Bence sen ders bir. Erşen Şen'in merkezini asla toplamayacaksın. Ders iki. Bir daha. Yani toplamaman gerekiyor. Ders iki yine toplaman gerekiyor. Cam.
Ondan sonra birazcık buradan tahta. Endstone. Oh vallahi billahi. Müthiş ya. Müthiş müthiş müthiş. Orada mı? Oyundan çıktı. <laughs> O zaman obsidiyen obsidiyen olaylarına da gireceğiz. Ders bir. Benim merkezimi kimse almamalı. Ders iki. E, ders birin aynısı. Obsidianlarla yol yapacağız ama bu da gelişmiş ha. Gelişmemiş de değil yani. Kötü değil şu anda seti falan. Baktığım kadarıyla bayağı iyi duruyordu. Evet alalım buraları. Obsidian falan da yol yapacağız. Hadi bakalım komşumuza doğru bir gidelim. Şimdi gelelim buradan koruma üç ve keskinliği yapalım. Ondan sonra gelelim buradan. Başka ne yapacağız? Obsidianleri aldık. Bunları aldık. Şunları alalım birazcık tabii ki de. Ee, şöyle bir getirelim. Ondan sonra buradan camlar, endstone, cam, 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 cam. Obsidianler de aha burada. Bu krallık halis mi? Ya bu ne bu bu? Bu ne bu? Bu starlık ne ya bu? Bu starlık nasıl bir starlık ya? Bu starlık nasıl bir starlık ya arkadaşlar? <laughs> Seha diyor. Aleykümselam kankam, aleykümselam. Bu ne, ben ne yapıyorum ya? Ben, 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 ne, ne, ben neler yapıyorum? Adama gitmek için yapıyorum zaten ben bu bridge'lerin tamamını. Baksana abi şu, şu bridge'lerin adama gitmek için kullanıyoruz bu bütün blokları. Heh. Camlar. Oh, yük düşüyordum az kalsın. Camları kullanamadık mı diyecektim. Camları kullandık. Tamamdır abi şöyle yapalım. Oh be. Çok garip bir oyun oldu. Neyse hayırlısı. Bütün blokları kullandık ya. Vallahi billahi yeter ya. E aldık biz gene bütün blokları deli gibi. Vallahi bütün blokları aldık arkadaşlar. Nerede bu ya? Bunun yerini görmem lazım ki benim. Neyse terakota ile birazcık merkeze gidelim. Hop. Hop. Şuradan da merkeze. Buradan da herkese. Anda bridge. Toplamışlar. E, gördüm şuradasın. E, gördüm görünmez oldun ki. Yani sen... Tam sen şu an görünmez oldun. E, görünmez oldun. Bu bir sır değil ki şimdi kanka. Bu bir sır değil ki yani sen... Sen görünmez olduğun bir sır değil ki kankacığım yani. Senin görünmez olduğun bir sır değil ya. Onu anlatmaya çalışıyorum yani. O belli oluyor, anlaşılıyor. Bütün blokları yine kullandım ben ya. Müthiş oyunlardı. Efsane challenge'da izlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.